Donanımlarınız ve iş tecrübeleriniz bizim kriterlerimize gayet uygun. Kaan Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak herhangi bir kronik rahatsızlığınız var mıydı?
Evet, epilepsim var. İlaçlarla kontrol altında.
Ha. O zaman biz içimizde tekrar bir değerlendirelim. Size dönüş yaparız.
Ne oluyor burada? Sizi duydum, yan konferanstan geldim. Yıl olmuş iki bin yirmi, kaldım böyle kafalar. Tabii ki çalışır, hem de çok da başarılı olur. Siz şu gözlüğü bir takar mısınız lütfen?
Yıl olmuş iki bin yirmi. Hala her dört kişiden biri işveren olsam epilepsi hastası bir bireyi işe almak istemem diyor. Sen onlardan olma.
Siz hala gözlüğü takmadınız mı? Nasıl? Değişti mi bakış açınız?
Epilepsi için bak.